Değerli izleyicilerimiz, bu haftanın dünya gündemine hepiniz hoş geldiniz. Bu haftanın dünya gündeminde Türkiye ve A B D ilişkisi var. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Washington'da mevkidaşı olan A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken ile görüştü. Yapılan görüşmede Türkiye ve A B D'nin önemli konu başlıklarını ise F on altı satışı, A B D tarafından Y P G'ye yapılan yardım ve Suriye'nin geleceği oluşturdu. Birbirinden farklı olan üç konu Türkiye siyaseti ve geleceği için büyük önem arz ediyor. Nitekim Türkiye'nin F otuz beş programından haksız yere çıkartılması dünya basınında büyük yankı uyandırmıştı. Türkiye'nin savunma noktasında büyük atılımlar yapması ve bu anlamda harcamalarını artırması ile Rusya'dan S dört yüz alımını gerçekleştirmesi sonucu A B D Türkiye'ye yapacağı F otuz beş satışını durdurmuştu. Öte yandan iki bin yirmi bir Şubat ayında Türkiye ile ilişkiler A B D'nin Yunanistan ile sınırımızda ortak tatbikat yapması ile de oldukça gerilmişti. iki bin yirmi iki yılında ise ilişkilerin yumuşaması ve Türkiye'nin Rusya-Ukrayna savaşında üstlenmiş olduğu rol nedeniyle F on altı savaş uçaklarının Türkiye'ye satışı gündeme getirilerek normalleşme adımları atılmıştı. Türkiye ve A B D arasında bir diğer çözüm bekleyen konuyu ise Y P G terör örgütüne A B D tarafından para ve silah temininin halen devam etmesi oluşturuyor. Nitekim A B D, Türkiye'nin terör nedeniyle yaptıklarını dünyaya duyurmasına rağmen Y P G terör örgütüne yardım etmekten çekinmiyor. Konuyla ilgili Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Brezilya seyahati dönüşünde A B D'nin Y P G ile mücadele konusunda Ankara'ya bir öneri sunmadığını dile getirmişti. Yapılan görüşmede ele alınacak olan konu İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyelik sürecinde etkileyeceğinden oldukça önemli. Nitekim A B D, Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyelik sürecinde hızlı olması için ısrarcı bir tavır sergiliyor. Ancak Türkiye, teröre desteğin sürmesi halinde kesin ve net olarak İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyelik sürecini onaylamayacağını tüm dünyaya duyurdu. Bir diğer önemli konu başlığını ise Türkiye ve Suriye ilişkileri oluşturuyor. A B D, Türkiye ve Suriye'nin Rusya'nın ev sahipliğinde buluşmasından büyük rahatsızlık duydu. Bunun nedenini ise bölgede Rusya'nın hakim olmasını istememesi ve A B D'nin bölgenin karar verici statüde yer almasını istemesi oluşturuyor. Ancak Suriye'nin kuzeyindeki terör yuvalarının A B D tarafından desteklenmesi, Türkiye'nin yeni bir yol haritası belirlemesine neden olmuştur. Türkiye hem A B D'den hem de Rusya'dan Y P G terör örgütünü Türkiye sınırının otuz kilometre güneye geri çekilmesini istemişti. Türkiye istenilenin yapılmaması halinde de Suriye'nin kuzeyinde yeni bir operasyon başlatarak Y P G'yi temizleyeceğini duyurmuştu. Türkiye'nin net tavrı her iki ülkeyi tedirgin etse de bölgenin güvenliği için ortak paydada mutlak surette buluşulması gerekiyor. Görüleceği üzere işbirliklerinden çok birden fazla sorunun konu başlıklarını oluşturduğu görüşme Alınacak kararlar açısından oldukça kritik bir öneme sahiptir. Özellikle A B D'nin Türkiye-Rusya ilişkilerinden büyük rahatsızlık duyması ve Türkiye'nin Rusya'ya A B ülkeleri gibi ambargo uygulamamasından şikayetçi olması da konuşulacak konular arasında yerini alıyor. Nitekim Türkiye'de son dönemlerde Rus yatırımları önemli bir artış kaydetti. A B D, Türkiye'nin siyasi yol haritasında rahatsızlıklarını dile getirecek olsa da Türkiye'nin kararlı duruşu asla değişmeyecektir. A B D'nin politikalarına karşı Türkiye'nin güçlü bir şekilde ilerlemesi gerekmektedir. Nitekim A B D'nin Yunanistan ile bir ve beraber olup Türkiye aleyhine yapmayacağı hiçbir şey yoktur. Çıkar ilişkilerinin ülke siyasetinde ön planda olduğu göz önüne alındığında Türkiye ve A B D arasında F on altı satışlarının çözüme kavuşturulsa bile Suriye ile Y P G terör örgütü noktasında gerileceği görülen bir gerçektir. Gelecek hafta bir başka dünya gündemiyle görüşmek üzere. Hoşça kalın.